Merhaba arkadaşlar. Emniyet yönetimi dersinin bir diğer saatinde yine birlikteyiz. Bugün size ilk yardım konularından bahsedeceğim. İlk yardım videolarını sizinle daha önceden paylaşmıştık diye biliyorum. Şimdi o videoların üzerinde kısa kısa durarak önemli yerler üzerinde size gerekli bilgileri vererek devam edeceğiz. Sırayla gidelim. Vize konuları içerisinde işte 112'nin nasıl aranması gerektiğinden bahsederek konumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi 112 nasıl aranır? Konusu ilk başta yani şöyle düşününce nasıl aranacak? 112 çevrilir gibi gelebilir. Ama bunu ararken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Hatta 112'nin numarasını bile böyle zorlu durumlarda, buradaki kasıt, zorlu durumdan kasıt, işte ciddi bir trafik kazası var, etrafta yaralı insanlar var, yanan araba var vesaire, ne bileyim bir insanın kolu kopmuş gibi bir durumda insanın eli ayağı gerçekten dolaşır. Geçmiş deneyimlerle şunlarla karşılaşılmış. İşte 112'yi arayın dendiğinde kazazedelerden veya yardıma gelen etraftaki insanlardan bazıları 112'nin numarası kaç diye bile sormuşlar. Dolayısıyla böyle bir şaşkınlıkla bile karşılaşılan durum olmuş arkadaşlar. O yüzden hani nasıl aranır, nereye aranır bunları yine bilmek gerekir. 112 aranırken dikkat edilecek şeylerden bir tanesi sizin adresi düzgün bir şekilde vermeniz ya da işte arayacak kişinin bu adresi düzgün bir şekilde vermesi, istikameti düzgün bir şekilde vermesi çok önemli. Bir yönde gidiliyorsa, mesela otoban gibi bir yer düşünün. Siz Kayseri-Mersin yönü değil de Mersin-Kayseri yönündeyseniz eğer kaza, işte Kayseri-Mersin otobanı dediniz, ambulans geldi, yolun karşı şeridinde kaldı ambulans. Bu ambulansın ta işte belki 10-15 kilometre öteden dönüp sizin şeridinize tekrar gelmesi gerekecek. Bu ciddi bir zaman kaybı olacak. O yüzden istikameti bile düzgün bir şekilde vermeniz oldukça önemlidir. Bununla birlikte arkadaşlar mesela şehir içinde olan herhangi bir kazada, herhangi bir durumda böyle büyük market, büyük cami, okul, çok bilinen yerler gibi, AVM'ler gibi adreslerden bahsetmeniz sizin bulunmanız açısından çok daha kolaylık sağlayacaktır. Şimdi size bir uzman hocamızın bu konudaki sözlerini, size verdiğim videolar da var zaten. Buradaki sözler üzerinden devam edelim bakalım. Nasıl yapmak gerekiyormuş. İlk arama kısmında yapılacak şey, şimdi siz ilk yardımı yapacağınız için muhtemelen ilk yardımı yapan kişi siz olduğunuzdan bunu bir kişiye söylemeniz doğru hareket olacaktır. Ama bunu böyle birisi 112 arasın değil, işte sen 112'yi ara diye bir kişiye söylemeniz daha doğru olacaktır. Çünkü aksi takdirde istediğiniz şey gerçekleşmeyebilir ve bundan sizin haberiniz olmaz. Herkes elini telefonunu atar, nasılsa birileri arıyor diye telefonu kapatabilir ve yüzü ambulansa kimse haber vermemiş olabilir. Siz 5 dakika, 6 dakika, 10 dakika belki boşu boşuna zaman kaybetmiş olabilirsiniz. O yüzden kimin arayacağını söylemeniz çok önemli. Arayan kişinin de bazı şeylere dikkat etmesi lazım. Onları bir dinleyelim.
Öncelikle 112'yi eğer numaramız görünmüyorsa kendimizi tanıtmamız çok önemli. Güvenli kabul edebilmesi için mutlaka kendinizi tanıtın. Ve de hasta yaralı durumunu, sayısını bildirin. Ama bundan önce nereye bildireceğiz? Mutlaka adresi. Net adres biliyorsak şu cadde, şu sokak, şu numara diye. Ama herhangi bir adres bilmiyoruz. Adresi bilmediğimiz yerde bir cami olabilir, okul olabilir, bir alışveriş merkezi olabilir. Mutlaka belirleyici bir noktadan bahsetmeniz gerekiyor ki 112 gelsin, adresi net olarak bulabilsin. Yön de çok önemli. Hani hangi istikametteydi?
Bundan bahsettik.
Hani bir kalp önemli. Ona göre ya da işte bu kalp krizi bilgi vermeniz gerekiyor. Adam mı düştü? Trafik kazası mıdır? Olayın durumu hakkında da mutlaka bilgi vermeniz gerekiyor.
Evet, burada söyledikleri şeylerin ötesinde yardımcı olmak adına hastanın durumunu söylemek çok önemli arkadaşlar.
İşte ne tür bir kaza var, yaralanmada işte kanama var mı, işte şoka girme var mı, bunlardan daha sonra tabii bahsedeceğiz. İşte ne tür bir sıkıntı yaşanıyor, işte kaç tane yaralı var, kaç ambulans gelmeli gibi bilgileri de 112'ye bildirmeniz gerekiyor.
Bunun dışında bütün bilgileri verdik. 112 ile konuştuk. Kesinlikle telefonumuzu kapatmıyoruz. 112'deki personel tamam bilgilerinizi aldım deyip kapatmadığı sürece biz telefonumuzu kapatmıyoruz. Kapattık telefonumuzu, işlem bitti. O aradığımız hattı da, 112 aradığımız hattı da asla başka yerlere arayıp o telefonu meşgul tutmuyoruz. Çünkü 112 bize geri dönebilir, hasta yaralı hakkında bilgi sorabilir, adresi teyit etmek için arayabilir. O nedenle asla o telefonu da meşgul tutmamamız gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar geçmişte ben aradım 112'ye bir yardım için, birilerine yardım için aramıştım. Tabii derste olsak daha geniş anlatırdım ama burada kısa anlatacağım. İşte ben hemen arkasından 112'den hemen sonra öncelikle beni işte bölgedeki polis aradı. Bölgedeki polis kapattı. Bölgedeki ambulans yetkilisi aradı. Ambulans yetkilisi kapattı. Karayollarından aradılar. Büyük bir trafik kazasıydı. Onlar kapattı. Bir de jandarma aradı. En son jandarma ne demek istediğimizi net bir şekilde anladı. Olay çözüldü. Bu birimlerin tek tek sizi araması mümkün. Olayla ilgili yardım ve bilgi istemesi mümkün. O yüzden bu telefon numarasının kapatılmaması çok önemli arkadaşlar.
Bir de 112 ararken tabii ki etrafta insanlar varsa, biz ilk yardımcıysak her şeyi bizim yapmamız gerekmez. Etraftakilerden yardım istemeliyiz. Hani birisi 112'yi arasın dediğimizde birçok kişi aynı anda 112'yi aynı konu için rahatsız edebilir. Ya da uzun bataryası, yani şarjınız olduğu takdirde içinde sim kart olmasına bile gerek olmaksızın ücretsiz aranan tek yerdir.
Bundan bahsettik. Evet, 112 direkt telefondan aranabiliyor arkadaşlar. Ücretsiz. Bir de işte biliyorsunuz bizim halkımızın durumunu, işte şu 2 hafta önceki bu sokağa çıkma yasağının ilan edildiği ilk günkü bu korona sebebiyle Cuma akşamı sokağa çıkma yasağı ilan edildiği saatleri bir hatırlayın. Halkımızın maalesef durumu ortada. Nasıl bir heyecan, nasıl bir panik yaşadıkları, işte hangi kafada böyle şeyler yaptıkları, o virüs ortamına rağmen işte ekmek almak için, ondan sonra işte lupo, kola almak için nasıl sokağa döküldüklerini hatırlayın. İşte size ilk yardıma gelecek insanlar da maalesef bunlar olacaklar. Ve ciddi şekilde ilk yardım bilmelerini de beklemiyoruz.
Çünkü işte işi olan, ilk yardımı ciddi ciddi bilen insanlar çoğunlukla işte bir yerlerde çalışıyor olacaklar. Dolayısıyla bu ilk yardıma gelen kişiler gerçekten size sıkıntı yaratabilecek kişiler olabilir. O yüzden bu 112'nin aranması mevzusu oldukça önemli. Siz ilk yardıma başlarken ya da birileri ilk yardıma girişirken etraftaki insanların bilinçsiz olanlarının uzak durması, uzak tutulması oldukça önemli arkadaşlar. Peki ikinci konumuza geçelim. Hemen buradan oraya bağlayalım. Şimdi trafik kazalarından bahsedelim. Bu normalde final konunuz ama yeri geldiği için burada hemen bahsetmekte fayda var arkadaşlar. Trafik kazalarında size yardıma koşacak insanlar, işte maalesef size daha önce de bahsettiğim, o az önce bahsettiğim çok zeki olduğunu düşünmediğimiz ve cahil cehaletleriyle ortalıkta gezen insanlar olacak. O yüzden size trafik kazası olması durumunda yapmanız gereken şeyi şöyle öneriyorum. Hani isterseniz, eğer siz hayattaysanız ve bilinciniz açıksa koşarak size gelen o insanlara gelme deyin. Gelme, 112'yi ara, bana dokunma deyin. Çünkü her trafik kazasında da gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradan bir tane trafik kazası videosu bulayım size. Evet arkadaşlar, bakın bu haberi bir birlikte seyredelim.
Yürümenin tadı yani başkadır.
Yani ilk yardım bilmiyorsan dokunma.
Dokunmasalardı belki bugün tekerlekli sandalyeye mahkum olmayacaklardı. Onlar trafik kazalarında Azrail'i yendiler ama bilinçsizliğin kurbanı oldular.
Şok geçirdim tabii, nasıl yok yani, ben nasıl yürümem?
Trafik kazalarında hayatını kaybedenlerin acısını yakınları sonsuza kadar kalplerinde yaşıyor. Bir de madalyonun diğer yüzü var. O kazalardan yaralı olarak kurtulanların dramı hepimizin hafızalarında iz bırakmıştır. O yaralıların karga tulumba nasıl taşındıkları ve bilinçsizce ancak iyi niyetle yapılan o kurtarma çalışmaları insanların hayatını karartmaya yetiyor.
Şöyle çekerek çıkartmakta o kırık omurga kemiğim omuriliğimi kesiyor ve o günden bugüne kadar da 20 senedir omurilik felçli olarak yaşıyorum.
Tarih 13
Şimdi bu ne kadar acı bir durum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kadını çekerek çıkartmaya çalışmışlar trafik kazasının ardından. Hep bu tür kaza videolarında, haberlerde vesairede görmüşsünüzdür. Bu arada ben başka bir tanesini açayım sizin için. Kazazedeleri hemen arabadan çıkartırlar. Şimdi kazazede normalde ne yapıyor? İşte arabasında oturuyor. İşte kadife veya deri koltuğunun içerisinde oturuyor efendice. Ondan sonra işte bir süre orada beklemesi lazım ambulans gelene kadar. Zaten ciddi bir kaza geçirmiş, omuriliği zedelenmiş, zor bir durumda olan bir kişi bu. Bizim halkımızda görüyorsunuz böyle yardım edeceğim diye orasından burasından tuttuğu ilk yerden çekiştirmeye çalışır. Özellikle bu bir araç kazasıysa orada yapacağı şey ne biliyorsunuz? Hemen kafasından tutup onu kafasından dışarıya doğru çekmek, çıkartmak için çabalamaktır. Bakın yaptıkları saçma sapan hareketler. Zaten bu bisiklette az önce ciddi bir darbe aldı. Belki omuriliği sakatlandı, bir zedelenme oldu. Her türlü deminden beri çeviriyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dolayısıyla neler olacağı konusunda bir fikrimiz yok. Başımıza neler gelebilir onu bilemiyoruz. Böyle bir kazazedenin başına neler gelebilir onu bilemiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, normalde yapılması, uygulanması gereken şeyler bunlardır. Bakın boyunluk takılmış, işte düz bir zemine yatırılmış, onunla o şekilde taşınıyor. Ama biliyorsunuz bizim halkımız işte arabanın içerisindeki kişiyi çıkartmak için çok uğraşır. Nasıl uğraşır? İşte kapıları açmaya zorlar. Eğer kapılar açılmadıysa sizi nereden çıkartır? Ön camdan çıkartmaya çalışır. Ön camdan nasıl çıkartır? Boynunuzdan tutar. Sizi dışarıya doğru çeker. İnsan vücudunda en değerli, en korunması gereken bölgelerden bir tanesi omuriliktir. Çünkü bütün sinirler oradan geçer. Bu sebeple Bu sinirlerden herhangi birisinin kırılması, zedelenmesi oradan sonrasının felç olması anlamına geliyor. Bu sebeple arkadaşlar böyle bu tür trafik kazalarında kişilerin oynatılmaması oldukça önemlidir. Bakın burada işte itfaiye ekipleri gelmiş. Hastayı dışarıya çıkartmakla uğraşmıyorlar. Aracın üzerini kesiyorlar. Daha sonra boyunluğunu vesairesini takacaklar. Doğru müdahale budur arkadaşlar. Bizim halkımızın yapacağı o boynundan tutup da çıkartmak en büyük hatadır. Az önceki haberde gördüğünüz gibi sonraki 20 yılını, 30 yılını tekerlekli sandalyeye maruz kalarak sürdürmek zorunda kalabilir. Bu sebeple özellikle trafik kazası geçiren siz veya yakınlarınızsa size koşa koşa yardıma gelen o cahil insanlara lütfen gelmeyin deyin. Gelmemeleri için elinizden geleni yapın. Peki devamında neler yapmak lazım?
Bir trafik kazası söz konusu olduğunda hemen bizler koşup yardım etmeye çalışırız. Kötü niyetimiz yoktur. Hepimiz iyi niyetli olarak yardım etmeye çalışırız ama en büyük hatayı yardım ederken yapıyoruz. Neden? Gereksiz yere kımıldatarak kişinin felç olmasına sebep olabiliyoruz. Sakat kalmasına sebep olabiliyoruz. O nedenle kesinlikle kımıldatmadan taşımaya kalkışmamamız gerekiyor. Taşınmadan orada olay yerinde 112'yi arayarak beklememiz gerekiyor. Ama olağanüstü bir durum söz konusu dedik. Olağanüstü durum söz konusuysa da taşımamız, çıkartmamız gerekir tabii ki araçtan.
Şimdi olağanüstü durum nedir arkadaşlar? Yaralı araçtan sadece iki durumda çıkartılır. Bunlardan bir tanesi araç alev almış, yanmaya başlamışsa yanmasın diye çıkartılır. Zannedildiği gibi araçlar öyle patlayan, sürekli infilak eden araç şeyler, nesneler değildirler. Mythbusters diye bir program var. Eğer onu seyredecek olursanız onun bir benzin yakıt deposu diye bir bölümü var. Oradan daha geniş bilgi alabilirsiniz. Yakıt deposunda full dolu bir şekilde aracı karşıya koyuyorlar. İşte tabancayla dövüyorlar, tüfekle dövüyorlar. En son makineli tüfekle vuruyorlar falan. Depo delik deşik oluyor ama araç patlamıyor. Yani araçlar, bu bir şehir efsanesi diyorlar. Araçların patladığı bir şehir efsanesidir. Araçlar öyle kolay kolay patlamazı ispatlamış oluyorlar. Ama LPG'li araçlarda durum biraz farklı. LPG'li ise eğer araç ve gaz sızdırıyorsa bu durumda aracın patlaması mümkün. Onun da patlaması için bir kıvılcım gerekir. O da muhtemelen size yardıma koşan yaşlı bir amcanın sigarası olacaktır. Yani yine etraftaki insanların büyük bir gafleti sonucunda bir patlama gerçekleşebilir. Trafik kazasındaki kişilere özellikle oynatmamak, oynattırmamak çok önemli arkadaşlar. Bakalım başka neler söyleyeceğiz. İlk yardımda zor
Onlara bir bakalım.
kalan kişiye
Önce kendi güvenliğimiz demiştik. Kendi güvenliğimizi
yardım ederken arkadaşlar öncelikle o bölgenin, alanın güvence altına alınması lazım ki sonradan gelen başka araçlar size veya etraftaki başkalarına çarpmasın. Bakalım başka neler söyleyecek.
sağlamak için ne yapmalıyız? Aracımızı emniyet şeridine park edip dörtlüklerimizi yakıp bir arabamızı, kendi aracımızı sağlama almamız gerekiyor. Her araçta bulunması gereken üçgen reflektörler vardır, ışıklandırma cihazları. Mutlaka ikinci bir kaza riskini ortadan kaldırmak için reflektörleri aracın önüne ve arkasına yerleştirmek gerekiyor. Kaza yapan aracın ön ve arkasına yerleştirelim ki ikinci bir kaza riski ortadan kalksın. İlk işimiz araç çalışıyor ise hemen kontağı kapatıp el frenini çekip hızlıca bir gaz sızıntısı var mı, alev alma riski var mı yok mu ona bakmak gerekir.
Şimdi bu konulara dikkat ettikten sonra arkadaşlar kişiyi oynatmamak, kişiyi hayatta tutmak için gerekli onu işte kanaması varsa mesela kanayan yerine baskı uygulamak oldukça önemli. Kanamanın durdurulması çok önemli. Sonraki dersimizde kanamadan bahsedeceğiz. Ve onunla konuşmak oldukça önemli arkadaşlar. Kişiyi ayık tutabilmek için, bilincini açık tutabilmek için onunla konuşmak, işte ilgilenmek, ilk yardım ekipleri gelene kadar yapmanız gereken şeylerden bazıları. Devamını size verdiğim diğer videolardan mutlaka izleyin arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.